Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz bazı yine yorumlar falan geliyor. İşte savunmada hasar artışı ya da hasar azaltma gibisinden. Bunların dediğim gibi arkadaşlar videosunu çekip atmaya çalışıyorum ama bunun için obsidiyen lazım. Bir de ekipmanları ayarlamam lazım. Bakın şöyle göstereyim. Bugün bir ekipman dövdük. Hatırlıyorsanız videoda da zaten size söylemiştim, bahsetmiştim. Bunu da bir önceki videolarda falan çekip şey yapmıştım ekipmanı döverken. Gördüğünüz gibi güzel bir sonuç elde ettik. Şu anda 40. seviyede bir tane ekipman dövdük arkadaşlar. Güzel oldu. Niye güzel oldu? Çünkü süvari sağlığı da var bunda gördüğünüz gibi. Savunmada ne olacak? Süvari sağlığı da yüksek olacak. Ve bunda ne yapacağız? Üstte gördüğünüz gibi saldırı sırasında alınan hasarı azaltır yazıyor. Altta da savunma sırasında alınan hasarı azaltmayı yapacağız arkadaşlar. O etkinliği obsidiyen'i aktif etmeye çalışacağız. Tabi dediğim gibi bunun için obsidiyen gerekiyor arkadaşlar. Obsidiyen elde etmemiz gerekiyor ve bu da çok kolay, çok basit bir şey değil. Gerçekten değil. Onu da söyleyeyim size. Çünkü biraz daha zaman gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bir tane ekipman daha dövmüştük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bu şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi 5 turuncu bir tane turuncu 5 tane mor koyduk arkadaşlar. Bu şekilde dövmeye çalıştık. Dediğim gibi böyle olursa bizim için iyi olacak. Çünkü niye? Bu şekilde olursa süvari sağlığını da arttırmış olacağız. Böyle deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bugün sabahki yaptığım taktiği yapacağım. Şuna dokunacağım arkadaşlar. Bakalım alalım. Umarım turuncu olmuştur. Açıyoruz, bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olmadı. Yine şey verdi arkadaşlar. Mor verdi gördüğünüz gibi ama sıkıntı yok. Dediğim gibi devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Durmayacağız. Duraksamayacağız. Devam edeceğiz arkadaşlar. Bunu 35. seviyede dövmüştük. Ne yapalım? 30. seviyede dövmüştük. Ne yapalım? Yaralı limitini yükseltmek için 35'e direkt bunu çekelim. Bakalım nerede ekipmanımız? 30. seviyede yaralı limitini yükseltme burada. Hemen seçiyoruz bunu. Ne yapalım? Direkt bu şey kalsın, olmazsa bir bakalım. Aslında şey de yapabiliriz bunu. Bunda turuncu biraz az. Şu maviyi yükseltelim. Şöyle yapalım. Bu şekilde direkt buradan bunu alalım. Bakalım burada turuncu sayısı fazla. Bunu turuncuyu kullanalım. Burada bunu kullanamıyoruz. Yükseltme de yok. Bu da az ama olsun, yapacak bir şey yok. Böyle ayarlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde kullanacağız. Şunu da hemen yükseltelim. Bunu da direkt mor vereceğiz ama bu da olmadı. Buraları ayarladık. Gerçi şunu turuncu yapsak nasıl olur? Bunu mor yapalım. Bunu yükseltebiliyor muyuz? Bakalım. Şöyle elde edebilecek miyiz? Sanırım edemeyeceğiz. 7 1 2 tane kalmıyor arkadaşlar. Bir tane oluyor sadece. İki parça lazım bize. Burada da gördüğünüz gibi yok. Burası da tamam. Şimdi ne yapacağız? Şuna bir bakalım. Bunu böyle ayarlamıştık zaten. Bunu bir tık yükseltebiliyoruz.
Şu kemiklerden, kuru kafadan bir tane parçalayalım hemen. Direkt ekipmanlara girelim. Nerede de kuru kafa? Şurada. Bir tane parçalayalım hemen. 25 gems verelim. Parçalayalım. Gördüğünüz gibi elde ettik şu anda. Direkt yine dalıyoruz hemen arkadaşlar içeri. Şuradan 35. seviyeye doğru gidelim. Neredeydi? Buradaydı. Yine direkt ekipmanımızı seçelim buradan. Bunu turuncu bırakacaktık. Şöyle ayarlayacaktık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bu şekilde yapalım. Ne diyoruz? Şunu tıklayacağım. Let's go diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1 saat 19 dakika sürüyor. Hızlandırmayacağım bunu. Çünkü son dakikalara doğru böyle hızlandırmayı düşünüyorum. Son zamanlara doğru böyle. O şekilde yapacağız arkadaşlar. Biraz önce ne vardı? Ben yoldayken arkadaşlar elit macera başlatmışlardı. Son tura yetişebildim. Yani gerçekten son turdu. Hatta bitmek üzereydi. Bakın şöyle size göstereyim. Savaş raporundan. Gördüğünüz gibi çok iyi puan aldım. Sadece iki savunma yaparak aldım arkadaşlar bunu. Bu puanı bakın şöyle göstereyim savaş raporuna. Bakın bu birinci savunma. Gördüğünüz gibi sadece 300, 357 bin asker gönderdik. Gördüğünüz gibi çok iyi kill çektik buradan. Çok iyi puan çektik. Bu da gördüğünüz gibi ikinci savunma arkadaşlar. Burada da 290 bin askerimiz var. Burada da 6,5 milyona yakın öldürme elde etmişiz. Gerçekten bu birincisi efsaneydi. Gördüğünüz gibi fazla bir şey de değil. Hani çok yüksek bir ordu seviyesiyle göndermedik. Daha meleklerimiz falan da yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama size basit gelebilir mesela. Şey diyebilirsiniz. Burada elit macera falan işte ondan ne olacak falan gibisinden bir şey söyleyebilirsiniz. Ama öyle şey yok arkadaşlar. Hani sonuçta elit macera ama yüksek seviyede oynanan bir elit macera ve tek başına yapılan 18. seviye gördüğünüz gibi. Yani basit bir şey değil gerçekten burada. Bir de tek başına savunma yapıp bu kadar askeri öldürmek gerçekten kolay, basit değil. Dediğim gibi teknoloji her şey arkadaşlar. Teknolojiniz varsa her şeyiniz vardır. Bakalım burada ne kadar azuriti gerekiyor. Burada bayağı bir azuriti gerekiyor. Daha 800'e yakın azuritimiz lazım. Burada ne var? Şu askeri hemen şunu birleştirelim. Buradan çıkartamayız. Kraliyeti yapmadık da kraliyeti yapacağız. Şöyle hatta gireyim şuraya direkt. Şuradan hemen ekipmanımızı aktif edelim. Şuradan da hemen aktif edelim. Antik kalıntılar. Bunu biz yapmış mıydık? Yapmıştık maksimum seviyede. Şöyle yapalım. Hemen şuraya direkt bir saldırımızı gönderelim arkadaşlar. Bu şekilde bir saldırı yapalım. Şunu max'a çek. Buyla tamamla. Gönder. Geçelim. Bir daha bir saldırı yapalım hemen.
Aslında şöyle de yapabiliriz. Şundan biraz şöyle yapalım. Şundan bir 250k koyalım. 250 şey koyalım sadece. Şunu max yapalım. Bir de böyle gönderelim. Bakalım hangisine daha çok hasar vermiş. Yani ortalama aynı hasar ama işte birinci saldırı biraz daha fazlaydı bence. Gördüğünüz gibi altta biraz daha fark ediyor. Demek ki neymiş? Sadece düz yolu yürüyüş göndermek en iyisiymiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün haftanın zaten biliyorsunuz arkadaşlar sıfırlanıyor her hafta pazartesi günü. İki saldırıda otomatikman 93.000 puana direkt çıktık. Yani bu hafta büyük ihtimal birinci olarak bitirir. Bütün ödülleri biz alırız. Buradan ne yapalım? Hemen bir kraliyete gönderelim. Bakalım buradan inşallah 9. seviyede en son. Şimdi inşallah onu bulur arkadaşlar. Onu bulsa bizim için gerçekten süper olacak. Ekipmanları değiştirmek çok önemli. Tekrar söylüyorum size, unutmayın. Yine 9. dalgada kaldık ama bir şey olmaz. Sıkıntı yok. 9 tane de obsidiyen aldık. Bakalım obsidiyenimiz ne kadar var. Ha, 29 tane. Şimdi buradan bir deneme yapabiliriz. Ne yapacağız? 40. seviyede süvari sağlığı gördüğünüz gibi bunu yükselteceğiz arkadaşlar. Bizim için önemli olan şu arkadaşlar. Savunma sırasında alınan hasar azalır. Bunu bulmamız bizim için önemli. Şuna bir tek atmamız yok mu? Ne kadar efsane olur ama. Tabii yok. Çünkü biz bağımsız bedeviyiz arkadaşlar. Gerçekten bağımsızız yani. Böyle bir saçmalık olamaz. Yani şunu verse gerçekten efsane olacak. Direkt bunu hemen bir 15. seviye falan direkt yükseltiriz. Orada bırakırız. Sonra diğerlerini yükseltiriz. Dediğim gibi bunun için çok obsidyen gerekiyor arkadaşlar. Obsidyen olmadan bunu yapmak gerçekten sıkıntı. Onun için de bayağı bir zaman gerekecek. Çünkü ekipmanlar, obsidyenleri ayarlamak, istediğiniz şeyi bulmak, hani hangi özelliği aktif etmek istiyorsanız onu bulmak gerçekten biraz sıkıntılı arkadaşlar. O yüzden biraz zaman gerekecek o. Bakalım duruma göre yapacağız bir şeyler. Sıkıntı yok arkadaşlar. Devam edeceğiz böyle. Güzel gidiyoruz. Güzel gitmeye de devam edeceğiz. Hemen ekipmanlarımızı tekrar ayarlayalım. Dayanıklılık yenilemesi üzerine. Bazen dilim böyle sürtüşüyor işte. Kusura bakmayın. Şimdi asker almaya alalım. Direkt ne yapalım? 3 tane canavar yürüyüşü gönderelim. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi biraz Azuriti'yi bekliyoruz. Azuriti'yi aldıktan sonra direkt bunu aktif edeceğiz. Gördüğünüz gibi 500 Azuriti'ye daha ihtiyacımız var. Bunu yarın büyük ihtimal çıkartırız. Direkt bunu aktif edeceğiz arkadaşlar. Büyü bariyerine direkt bu şekilde ilerleyeceğiz. Bunu en üst seviyeye çekeceğim arkadaşlar direkt. Ondan sonrasında zaten bunu yükseltemiyoruz. Çünkü bunun için 8. seviye gerekiyor. Gizem Üniversite. Ondan sonra ne yapabiliriz? Şunu yükseltiriz arkadaşlar.
Direkt. Ondan sonra da zaten bunu 8. seviye çekmek de bayağı bir azurit istiyor. 21-22K'ya yakın azurit istiyor. 26.000 azurit istiyor arkadaşlar. Gerçekten bu da bayağı büyük bir sıkıntı yaratacak bize. Ama zaman içinde olacak olmayacak değil. Onu bekleme yerine ne yapacağız? Onu bekleme yerine gizemli şeyde yüksek teknolojideki eksiklerimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Şöyle bakalım hemen. Gördüğünüz gibi buradaki mesela buradaki sağlık olsun. Ondan sonra saldırı olsun. Bunları direkt maksimum seviyeye çekeceğiz. <clears throat> Ondan sonrasında da yapacağımız tek şey kalıyor. Gizemli üniversiteyi yükseltmek ve oradaki geri kalan teknolojiyi tamamlamak. Onun haricinde efsane bir kalemiz olacak arkadaşlar. Tabi zaman, her şeyin ilacı zaman. Biraz da harcama yapıyoruz, yapmıyoruz değil ama bakalım işte duruma göre bir şeyler de yapmaya çalışıyoruz kendi çapımıza. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.